Merhaba, fiyat farkı faturası kesebilmeniz için programın sol menüsünden faturalar sekmesine gelmeniz gerekmekte. Diyelim ki biz müşterimize daha önce kestiğimiz bir faturadaki kur farkından dolayı fiyat farkı faturası kesmek istiyoruz. Örneğin bu faturamız olsun. Bu faturamıza ait bir fiyat farkı faturası keselim. Bunun için faturalar sekmesinde üst listede mouse'un sağ tuşuna tıklıyorum. Yeni, diğer faturalar, alınan fiyat farkı faturası ve verilen fiyat farkı faturalarını görebilirsiniz. Her ikisinden bir tanesiyle işlem yapabilirsiniz. Verilen fiyat farkı faturası diyorum. Karşıma çıkan ekranda faturama ait carimi girmem gerekmekte. Carimin üzerine çift tıklıyorum. Alt listede mouse'un sağ tuşuna tıklıyorum ve verilen fiyat farkı kartları diyorum. Karşıma fiyat farkı uygulanacak faturalar ekranım çıkmakta. Carinize ait faturalardaki tüm stoklarınızı buradan kontrol edebilirsiniz. Az önceki faturaya ait stoğumun üzerine geliyorum ve çift tıklıyorum. Fiyat farkında herhangi bir miktar, birim, birim fiyatı girmenize gerek yok. Toplam sütununa gerekli fiyat farkını girerek işleminizi yapabilirsiniz. 50 olarak girdim, kaydet diyorum. Cari kartlardaki durumunu inceleyelim. Sol menüden cari kartlar sekmesine geliyorum. Carimin üzerine tıklıyorum ve satış faturama ait fiyat farkı faturasında hesap hareketleri bölümünden kontrol edebilirim. Aynı zamanda verilen fiyat farkı faturamda carimin bakiyesine yansımış oldu. Sizler de bu şekilde programda alınan veya verilen fiyat farkı faturasını kesebilirsiniz.